Cemal Süreya, Seviş Yolcu. 13. Odan öyle sevinçsiz, yüreğin öyle serin ki. 14. Aşklar da bakım istiyor. Öğrenemedin, gitti. 14. Seviş Yolcu, büyük sözler söyle ve hemen ayrıl. Uçurumlar birleştirir yüksek tepeleri. 16. Annem çok küçükken öldü. Beni öp, sonra doğur beni. 17. Sonra ayakta öptüm, dudağından öptüm seni. 17. Evime götürdüm, yatağımda kasığından öptüm seni. 20. Laleli'den dünyaya doğru giden bir tramvaydayız. Birden nasıl oluyor, sen yüreğimi elliyorsun ama nasıl oluyor, sen yüreğimi eller ellemez, sevişmek bir kere daha yürürlüğe giriyor. Bütün kara parçalarında Afrika dahil. 20. Sayın Tanrı'ya kalsa seninle